Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel iğne işiyle yapmış olduğum paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bakın böyle sarmal sarmal duran bir model arkadaşlar. Altına halı kaydırmaz kullandım. Kalın bir olan halı kaydırmazlardan. Banyo paspası olarak da satılıyor arkadaşlar. Arkası da bu arada bu şekilde gözüküyor. Zemine bu kısmı gelecek arkadaşlarım. Şöyle Alize'nin kalın batik bir ipini kullandım. Ve tabii ki de iğnemiz de olması gerekiyor. Şöyle bir miktar geçirdim. Yapımı kolay arkadaşlar. Zor gibi duruyor ama kolay bir yapıma sahip. O yüzden hemen modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi bu taraftan başlayacağım. Şöyle bir kenardan giriş yapıyorum öncelikle. Çıkartıyorum iğnemi. Bunu alttan daha sonra kaybederiz arkadaşlar. Şimdi bunun hemen üstü bakın burası. Buraya değil, hemen bir yanından ve buradan iğnemizi çıkartıyoruz. Ve şu şekilde ipimizi attırıyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle bunu yaptıktan sonra geliyorum aşağıya ve buradan şuradan çıkarttım. Bunu da bakın buradan ve buradan çıkartıyorum. Bu ipi alıp iğnemin etrafından şu şekilde geçiriyorum. Ve çekiyoruz bunu.
Ve böyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bakın ip bu şekilde geldi. Şimdi alta iniyorum. Buradan ve buradan. Daha sonra ise buradan ve buradan. Böyle sarmal sarmal durma sebebi birinin geride birinin önde olması. Şimdi bu ipimi de aldım. Bu şekilde geçirdim iğnemin etrafından ve çekiyorum iğnemi. Ve bakın ilk yerlerimizi tamamlamış olduk. Bu şekilde devam edelim. İnce bir ip de kullanabilirsiniz. Kalın bir ip de kullanabilirsiniz. Şimdi yaptığımız gibi. Dilediğiniz her türlü ip ile yapabilirsiniz arkadaşlar. İpimizi atlattık. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bunu kenara geldiğimiz zaman eğer aynı iple devam ederseniz bu defa bu sarmalar ters tarafa bakıyor arkadaşlarım. Yani tam bunun tersi istikametinde oluyor. O yüzden öyle olmasını istemediğim için ben hepsi aynı tarafa bakın. Aynı tarafa baksın istediğim için hemen ben bu şekilde yaptım. Her bir sırada zaten ipimiz halı kaydırmazımız büyük olacağı için, daha uzun olacağı için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle şunun arkasından geçiş yapayım, hemen kenara geleyim. Sadece göstermek amaçlı burası. İkinci sıraya devam edelim arkadaşlar. İkinci sırada öncelikle şu boşlukları bir dolduruyorum. İlk başlarken bu şekilde dolduruyorum ki daha sonra kenarda bizi zorlamasın diye arkadaşlarım. Şimdi buradan bu şekilde bir tane yaptım, yeterli. Hemen üste çıkıyorum yine. Üstten bakın burayı boş bırakıp buradan giriş yaptım. Bu ipimi yukarıya da alıyorum bu şekilde ve tekrardan başlamış oluyorum. İkinci sıraya başlamış oluyorum. Burada hemen giriş yapıyorum. Bakın buradan ve buradan. Yukarısı da aynı şekilde geçirdim. Bunu da buradan atlatıyorum. Ve yine ikinci sırayı yapmış oluyorum. Bakın şöyle hemen bunu da buradan Bakın arkadaşlar, böyle sarmal sarmal duruyor modelimiz. Evet, bir tane daha yapalım ve kenar kısmına geçelim. Kolay bir yapımı var. Sadece böyle hani bu sıkıntıyı da yaşamıyorsunuz. Hani ben gösterirken şöyle bir biraz çekmekte zorluk çekiyorum şu anda. Evet, bakın böyle bir görüntüye sahip oluyor. Şimdi kenar kısmına gelelim. Buraları dilediğiniz şekilde çevirebilirsiniz arkadaşlarım. Benim burada yaptığım ise önce şöyle aldım, tığ ile çevirdim. Daha hani kolayıma geliyor benim tığ ile yapmak. Ondan dolayı tığ ile çevirdim. Kenarda bu şekilde boşluklarımız olacağı için hemen o boşlukların yerinden giriş yapıyorum. Şöyle sık iğne ile tutundum önce. Sonra bir zincir çekiyorum ve diğerine aynı hizaya gelecek olan kısmını arkadaşlarım tekrar sık iğne ile devam ediyorum burayı. Birer zincirli yerler yapıyorum. Köşe olduğu için şöyle bir tane daha yapıyorum aynı yere. Bir zincir çektim. Bir tanesini atlıyorum bu aradan. Şöyle bakın. Bir tanesini tekrar atlayıp diğerinden devam ediyorum. Bunu atlamadan da yapabilirsiniz. Dediğim gibi dilediğiniz şekilde çevirebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Tamamladıktan sonra bunu en son yapın arkadaşlar. Hepsini bitirin. Paspası ondan sonra. Şimdi buradan geri dönüyorum. Bakın o boş bıraktığım yerden alıyorum ve şu şekilde ters sık iğne tekniğini kullanarak kenarından tekrar bir daha geçiyorum ki kenarda boşluklar kalmasın ve üstelik kenar kısmı birazcık şey olsun arkadaşlar. Hani kalın olsun ki böyle kıvrılmalar, bükülmeler yaşamayın.
Burada ise böyle bir boşluk bırakmadığımız için hemen üstten geliyorum. Bakın yan tarafında birazcık daha farklı yapacağız. Şu boşluklardan giriş yapıyorum arkadaşlar şöyle. Ve bu boşluklara ters sık iğnemi yaparak kenar kısmını da tamamlamış oluyorum. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, böylelikle kenar kısmını da göstermiş oldum sizlere. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yaparken böyle dalgalanmalar, yani halı kaydırmazınızda, bakın bunda yok fazla ama böyle kenarı içine geçmiş gibi şey gibi olabilir. Onlara hiç takılmayın. Direkt siz yapın arkadaşlar. Ve kenarını çevirdikten sonra bakın zaten güzelleşiyor ve böyle güzel bir model çalışma ortaya çıkmış oluyor. İp kesinlikle önemli değil. Başta da söylemiştim. Dilediğiniz her türlü ipi kullanabilirsiniz. Ve dilediğiniz renklerle de yapabilirsiniz tabii ki de. Kenar kısmında dilediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım diye size de bu şekilde anlattım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.